Arkadaşlar merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta sizlere A1, A2 ve A alanının içeride neler yapılması gerektiği ile alakalı tüm yapmamız gereken kurallar, uymamız gereken hareketlerin hepsini anlatacağım. Önce slalom, sonra 8 çizme, engelden kaçma ve durma gibi kurallarımız var. Bu kuralların hepsini tek tek anlatacağım. Aynı zamanda motor sınavına da araçlarda olduğu gibi U dönüşü geldi arkadaşlar. U dönüşlerini de anlatacağım. Kaskıma gördüğünüz gibi kamera aparatı gibi bir aparat taktım. Bununla da beraber Allah izin verirse aynı birinci güzergahı ve ikinci güzergahı farklı olmak üzere iki farklı videoda YouTube kanalına atacağım. Öncelikle birinci güzergahı paylaşacağım. Sıfırdan başlayacağım. Sınavda ne yapmaları gerekiyor, ne istiyorlarsa aynısını hepsini anlatacağım. Anlattıktan sonra birinci güzergaha çıkacağız. Motordan yolumu yapacağım. Ondan sonra geleceğim tekrar sıfırdan başlayacağım. Bu sefer de ikinci güzergahı anlatacağım. Bununla alakalı sormak istediğiniz veya çekmemizi istediğiniz videolar varsa YouTube kanalında yorumlar bölümüne ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar sınav esnasında kimliğimizi verdik, öğrenci belgemizi verdik. Hocamız kontrol etti. Kontrol ettikten sonra bize kullanacak olduğumuz aracı tanıtın dedi. Bununla alakalı da bir video çekelim dedik. Çünkü eklemem lazım. Çoğu kursiyer arkadaşlarımız buraları bilmiyor. Şöyle İbrahim hocam yaklaşalım. Ben tanıtayım aracımızla alakalı. Bu motorumuzu bu arada A motoru arkadaşlar. Şöyle ekranımızı açıyoruz. Komisyon hocamız bize sorduğunda bu ekranda tanıtmamız gerekenleri tanıtacağım. Buradaki bütün bilgileri size vereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere hararet göstergesi var. Devir göstergesi var. Hız göstergesi var. Aracın yakıtı var. Ekranla alakalı saattir, telefondur vesairedir, motor ışığıdır, ABS hepsi var. Burada ekranla alakalı tanıtacaklarımız bunlar. Onun haricinde ön debriyajımız, ön frenimiz arkadaşlar, marş motorumuz. Şöyle çevirdiğimiz zaman marş çalıştırıyor. Marş motorumuz. Aynı zamanda sinyallerimiz, kornamız burada arkadaşlar gördüğünüz üzere. Motorla alakalı şunu göstereyim. Ayak frenimiz burada arkadaşlar. Motorun yağı buradan konuluyor. Onu da söyleyeyim. Motor yağı. Akü nerede diye soran olsa çoğu motorda aküler koltuğun altındadır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu tarafta ise vites kısmımız var arkadaşlar. A2 ve özellikle A motorlarda bir aşağı 2 3 4 5 yukarı. Bazı A1 motorlarda hep aşağı. Yeni çıkanlarda bildiğim kadarıyla onlarda da bir aşağı 2 3 4 5 yukarı diye biliyorum. Burada da vites bölümü var. Fren olarak da işte ön fren ve arka fren var. Harici tanıtacağımız bir şey yok. Bunları saydıktan sonra eğer tamam hazırsanız diyor. Artık göstermemiz gereken bölüm dubaların aradan geçme, 8 çizme vesaire, orayla devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, sınavdaymış gibi kontroller tamamlandı. Hoca hareket edebilirsin dedi. Çıkışa geçtik. Sağa doğru sinyal istemiyorlar ama gene de verebilirsiniz. Sinyalimizi verdik. Kapatıyoruz. Devam ediyorum arkadaşlar. Slalomların aradan geçiyorum. Özellikle A motorlar biraz büyük olduğu için arkadaşlar 8'e dikkat edelim. 8 girişi çok önemli.
Olabildiğince şu kenarlardan girip açıyı çok iyi ayarlayın ve debriyaj gaz olayı çok önemli. Ve bakışınızı mutlaka yapın. Bakın 8'deki bakışı görüyorsunuz. Dışına çıkmadan yapıyorum. Çok güzel. Evet, 8'i yaptık, devam ediyoruz. Arkadaşlar burada komisyonların takıldığı bir diğer nokta ise şu sarı çizgi. Sarı çizgiye dikkat edin. Sarı çizgiden sonra direkt U'ya doğru giriş yapacağız. Şu an U'ya doğru geçiyorum. Şurası A1 A2'lerin U dönüşü. Gördüğünüz gibi yerde yazıyor zaten. Burası da A'nın. A biraz daha bir tık daha büyük motor olduğu için sarı çizgisi büyük. Burada kesinlikle tekerler sarıya temas etmeyecek ve dışına çıkılmayacak. Temas durumunda veya değildiği durumda sınavdan kalıyorsunuz arkadaşlar. U'yu tamamladıktan sonra tekrar alana giriş yapıyorum. Çizgilerden devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar bu gittiğim yer duruş yeri. Parkurda ayağımızın tek yere değeceği ve duracağımız yer burası. Burada duruyoruz. Bakın durdum. Vitesim 1'de. Tekrar ayağımı hazırlığımı yapıyorum. Kalkışa geçiyorum. Geçiyorum. Buraya dikkatli dönün. Arkadaşlar dönüş önemli. Ayağınız yere değerse gene kalıyorsunuz. Sarı çizgiden geliyor. Burası engel kaçışı. Geliyorum dümdüz. Engelden kaçıyorum. Hemen mavi çizgime giriyorum. Komisyonlar burada çok takılıyor. O mavi çizgiden mutlaka girmeniz gerekiyor. Tekrar dönüşümü yapıyorum. Tabi aynı zamanda bakışlar da önemli arkadaşlar. Bakışlarınızı yaptınız mı iş tamamen biter. Burası da bitiş. Bitişe geliyorum ve şu an için sınavın parkur bölümü bitmiş oluyor. Şu an yol bölümüne geçiyoruz. Tekrar dönüşe geçiyorum ve yola doğru çıkacağım arkadaşlar. Biz devam ediyoruz. Tesis falan takılı oluyor. Sürücü kursundaki komisyon arkadaşlarla beraber de yol parkuruna çıkış yapacağız. Şimdi ikinci güzergah için yola çıkacağız. Yola çıkmadan önce tamamladıktan sonra geliyoruz. Burada zaten komisyon üyesi arkadaşlarımız bekliyor. Birinci viteste sola doğru sinyalimizi veriyoruz. Her şey aynı zaten. Sola doğru sinyalimi verdim. Bakışımı yaptım. Çıkıyorum ve buraya duruyorum. Buraya durdum. Durduktan sonra gördüğünüz gibi sola doğru sinyalim yanıyor arkadaşlar. Komisyon üyesi arkadaşlar da arkadan araçla geliyorlar. Sonra ayarlamalarını yaptıktan sonra devam et diyorlar. Tesis takıyoruz zaten. Tesisten devam et dedikten sonra devam ediyoruz. Sinyali bilerek kapatmadım arkadaşlar. Zaten sola döneceğiz. İlk parkurda sağa dönmüştük. Bu parkurda sola doğru döneceğiz. Bilginiz olsun. Şimdi burada soldan veya sağdan araba gelebilir. Olabildiğince buranın çıkışı biraz tehlikeli. Sollu çıktığımız için. Var mı gelen yok. Soldan da gelen yok. Dikkatli bir şekilde birinci viteste çıkıyorum. Dediğim gibi hafta sonu biraz buralar trafik olabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Acele etmeyin. Dedim sınav süresi zaten her türlü yetişiyor. 45 dakika biliyorsunuz. Yeni yönetmelik gereği. O yüzden süre her türlü yetişir. Acelemiz yok.
Burada arkadaşlar devam ediyoruz. Yolun bittiği yerde ışıklar var gördüğünüz gibi. Işıklardan sola döneceğiz. Sola doğru sinyalimi yaktım. Işık kırmızıya döndüğü için mecbur bekleyeceğiz. Sınavda da aynı şekilde arkadaşlar acele etmeyin. Farz edelim sınavdayız. Siz kırmızı ışık değil de yeşil oldu geçtiniz. Biz ise komisyon üyeleriyle araçla kırmızı ışıkta takılı kaldık. 100-200 metre ileriye geçin. Orada sağ tarafa çekin, bizi bekleyin. Sakın devam etmeyin arkadaşlar. Devam etmeniz durumunda sınavdan kalıyorsunuz. Devam etmeyin. Bizi bekleyin 100-200 metre ileride. Biz yaklaşmaya yakın zaten tesisten size diyoruz ki devam edebilirsin. Biz bunu dedikten sonra zaten devam ediyorsunuz. Bilginiz olsun. Normal vatandaşlar için, yani sivil vatandaşlar için arkadaşlar vitesimi bir aldım. Devam ediyorum bakın. Bakışımı gerçekleştirdim. Kimse gelmiyor. Dikkatli bir şekilde. İsterseniz önce solu çıkın. Sonra sağ aynanıza bakın. Gelen yoksa yavaş bir şekilde sağa geçin. Ben geçtim. Bakın hız sınırı 60. Normal vatandaşlar için arkadaşlar. Sürücü adaylar için 50. Ben videonun hızlı olması açısına bazı yerlerde 55-60'a çıkacağım. Ama normalde sürücü adayı arkadaşlar 50 ile gitsin. Daha fazla hız yapmak yok. Otobüsü geçerken sola doğru sinyal veriyorum. Gene her ihtimale karşı arkada komisyon üyesi anlasın diye. Sonra tekrar sağa doğru sinyalimi verip şeridime giriş yapıyorum. Buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Bu güzergahta arkadaşlar o büyük göbek vardı ya. Birinci güzergahta bayağı gitmiştik zaten. Aynı o göbeğe doğru gidiyoruz tekrar. Değişen bir şey yok. Bakın sol taraf boş ama aynı sınavdaymış gibi sağlı duruyorum. Hiç acele etmiyorum, geçmiyorum. Normalde bu vatandaşın arkasına buraya duracağız yavaşça. Sağa sola girmek yok. Videoda bunu söylüyorum. Ne sağa ne sola girmeyin. Mutlaka bekleyin. Evet. Bir aldım. Yavaş bir şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Burası mezarlık gördüğünüz gibi. Karayük mezarlığının o taraflar. Oradan direkt aşağı doğru iniyoruz. Birinci güzergahta söylemiştim, bir otobüs durağı var. Burası değil. İkinci sıradaki. Otobüs durağına gelmeye yakın. Sola doğru sinyalimizi vereceğiz. Otobüs durağını geçtikten sonra sola doğru sinyalimizi vereceğiz. Yavaşça sola geçeceğiz.
Otobüs durağını gördük arkadaşlar. Sol taraftan hızlı gelenler var. Onlar gelmeden hemen sol aynamı kontrol ettim dikkatlice. Sola doğru geçişimi tamamladım. Sinyalimi kapatıyorum. Şimdi bu büyük göbeğin oraya geri geldik. Göbekten direkt karşı tarafa doğru geçeceğiz. Arkadaşlar bu göbeğe gelmeye yakın vitesimizi 2'ye alacağız. Sinyali verdim. Gördüğünüz gibi vitesi 2'ye aldım. Yavaşladım. Önde sürücü adaylar da olabiliyor. Sınav günü zaten mutlaka olur. Dikkatli bir şekilde dönüşümüzü tamamlayacağız. Acele etmiyoruz. Dediğim gibi sürücü adayı arkadaşlar da çok yaklaşmayın. Aniden frenleyebilirler. Herhangi bir şey olabilir vesaire. Ben biraz sağdan gideyim şöyle bir tık. Normalde bu vatandaşların durup bize yol vermesi lazım. Ama vatandaşlar bize yol vermiyor. Anladın mı? Yani işte yapacak bir şey yok. Evet. Vitesimizi 2'ye aldık. Devam ediyoruz. Normalde orada levha var arkadaşlar. Dediğim gibi ben 17 yıldır bu işi yapıyorum. Orada levha var. Yol ver levhası. Sivil vatandaşların durması lazım. Ki sürücü adayı arkadaşlar yavaşça orayı dönsün. Ya da karşı şeride biz gibi atlasın. Ama tam aksine sen geçeceğin diye adam daha da hızlanıyor. Üzücü. Eğitim her anlamda önemli. İnsanı her anlamda eğitim alması gerekiyor. Ama en öncelikle toplumumuzun ahlak eğitimi alması gerekiyor. Evet, dönüşü tamamladım. Devam ediyorum. İleride küçük bir göbek var. Göbekten U dönüp geleceğiz. İlk güzergahta o göbeğe gelmiştik zaten. Birinci güzergahı izleyen arkadaşlar varsa onlar da yorumlardan selam gönderirse sevinirim. Bir şeyler için uğraşıyorum, emek veriyorum. İnşallah size faydası olur. Tek seferde geçersiniz arkadaşlar. Herkese şimdiden başarılar diliyorum. Göbeğe yaklaştık arkadaşlar. Vitesimi hemen 2'ye düşürüyorum. Sola doğru sinyalimi yakıyorum. Devam ediyorum. Göbekten gelen yok karşıdan. Dönüşümü gerçekleştiriyorum. Orada bakın sürücü adayı arkadaş bizi bekledi. Geçtikten sonra dur levhasından tekrar devam ediyorum. Aynı yere tekrar gidiyorum. Aslında şu karşı yoldan geldim. Tekrar U döndüm. Bir daha gidiyorum. Bu sürücü adayı arkadaşlar ben ufak da olsa geçeceğim arkadaşlar videoda. Video uzamasın diye. Çünkü sınavda çok da uzun olunca insanlar sıkılıyor. Normalde 50 hızlı geçmemeyi düşünüyorum ama çoğu yerde 55-60'ı göreceğim yerler olacak gibi gözüküyor. Arkadaşlar sınav günü dediğim gibi ilk güzergahta da söylemiştim. Burada sarı çizgilerin olduğu yerde frenler yapıyor sürücü kursu araçları. Burada dubalar olacak. Buraya dikkat edelim olabildiğince. Bilginiz olsun. Buralara dikkat ediyoruz.
Yani vatandaşın bize yol vermediği göbeğe tekrar geldik. Göbeğe doğru yaklaştığımızda sağa doğru sinyalimizi yakalım. Ben de bakın sağa doğru sinyalimi yaktım. Biraz yavaşlayalım. Dediğim gibi 50'yi geçmeyin. Sürücü adayı arkadaşlar. Komisyon arkadan arabadan izliyor çünkü. Evet. 2'ye aldım. Sol tarafa baktım. Gelen biri yok. Dikkatli bir şekilde sağ şeritten devam ediyorum arkadaşlar. Video uzun olmasın diye ben biraz 55-60'ları göreceğim arkadaşlar videoda. Çünkü süre çok uzun olacak yoksa. Ama siz normal sınav esnasında 50 ile gidin. Burada acemi şoför sınav alanı diye yazıyor. Bakın şapkayı gördük. Dikkatli yazıyor. Hemen burada sağ tarafta. Onu gördükten sonra sola sinyalimi veriyorum. Sol aynama bakıyorum. Burası önemli. Evet, yavaş bir şekilde sola doğru aynama baktım. Gelen yok. Geçiyorum. Geçtim. Mezarlığın oraya geldik arkadaşlar. Mezarlığın oradan da ışıklardan tekrar sola doğru döneceğim. Sınav esnasında arkadaşlar buralara dikkat edelim. Yani eğer ışık kırmızı olursa mutlaka durun. Ben geçtim hemen sarıdan şeyden. Bilginiz olsun. Beklemeyelim. Heh, tamam döndük. Şimdi burada sınav adayı öğrencileri vesaire olabiliyor. Geçen kursiyerin biri burada sağ taraftan solladı sınav aracını. Sınavdan komisyon bıraktı. Sağdan sollamak yasak. Aynı bu şekilde benim yaptığım gibi dikkatli bir şekilde devam edeceğiz. Sola doğru sinyalimi verdim. Vitesimi 2'ye aldım arkadaşlar. Göbekten biz U dönüyoruz. U dönüşümü tamamlıyorum. Bakışımı yaptım. Evet. Tamamladıktan sonra sinyalimi kapatıyorum. Tekrar mezarlığın oradaki ışıklara geldik. Sağa doğru sinyalimi yakıyorum. Orada bekleyeceğiz. Işık kırmızı gördüğünüz gibi. Evet. Burada duruyoruz. Sağa doğru sinyaliniz yansın. İster boşta durun arkadaşlar. İsterseniz de birinci viteste de bekleyebilirsiniz. Boşta durmanız daha iyi tabi. Aldım. Devam ediyorum. Arkadaşlar sağ şeritten gidiyoruz. Evet, birinci vitesten arkadaşlar buradan dediğim gibi sağ taraftan devam ediyoruz. Ben bunların bazı şeylerini tabii ki sınavda. Arkadaşlar burada dediğim gibi otobüs durağını gördükten sonra sola sinyal vereceğiz. Biz göbekten U döneceğiz çünkü. Bakın sol aynama mutlaka bakıyorum. Soldan arabalar geliyor çünkü. Arabaların gelmediğinden emin olduğum an sola geçişimi tamamlıyorum arkadaşlar. Tamam. O önemli. Çünkü sivil vatandaşlar burada hızlı geliyor. Olabildiğince dikkat edin buraya. Evet, göbeğe yaklaştık. Vitesimi 2'ye düşürüyorum.
Yol ver bize var. Görüyorsunuz, eğer buradan araba geliyorsa mutlaka yol vermeye çalışın. Öndeki sürücü adayı. O yüzden acele etmiyorum. Heyecanlanmasın, daha çok paniklemesin diye. Ben de vitesimi bir aldım. Yavaşça arkasından devam ediyorum. Karşı taraftan gelen yok. Dönüşü tamamlayacağım ben. Bu dönüşünü tamamladıktan sonra arkadaşı geçiyorum. Evet, yeşil yandı. Vitesimi 1'e alıyorum. Devam ediyorum. Sağ şeritten gidiyorum arkadaşlar. Nereye gidiyoruz? Petrolün oraya arkadaşlar. Petrolün oradan tekrar o küçük göbeğe doğru bir daha yol alacağız. Oradan da U dönüp bitişe doğru geçeceğiz. Öndeki araba ben duracağım diyor. Dikkatli bir şekilde şöyle yanından birazcık kaçacak gibi şöyle çıktık. Güzel. Devam ediyorum petrole doğru. Sağ tarafımızda zaten ekmek fırınıyla petrol var. Ekmek fırınıyla petrol. Petrolü geçince hemen sağ girişimiz var. Oradan gireceğiz. Burada arkadaşlar sol taraftan araba vesaire gelebilir. Bakın yol ver levhası bize ait. O yüzden eğer öyle bir şey olursa gerekirse durun burada. Tamam. Yoksa bakın baktım gelen yok. Dikkatli bir şekilde dönüşümü tamamlıyorum. Evet, burası ilk çıktığımız rampa alanı. Şimdi tekrar o küçük göbeğe gidiyorum. Oradan o dönüp geri geleceğim.
Sağ taraftan mesela araba çıkıyor bak. Gördünüz mü? Yüksek hızlarda olsak bu tarz şeyleri kaçırıyoruz. Ne demişler? Hızınız arttıkça görüş açınız azalır. Bunların hepsi önemli kurallar. Bazı şeylere dikkat edeceğiz. Biz motorcular biraz hızı seviyoruz. Öyle olunca da doğal olarak üzücü haberler olmaması için olabildiğince sakin gitmeye çalışacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Özellikle şehir içinde. Şehirler arası yolda zaten çıkan sürücüler biraz daha dikkatli olduğu için daha rahat oluyoruz. Tekrar o göbeğe geldik arkadaşlar. Sola doğru sinyalimi yaktım. Gördüğünüz üzere hızımı yavaşlatıyorum. İkiye alıyorum motoru. Bakıyorum soldan gelen var mı? Yok. Sağdan da yok. Yani gelen var da o başka yere dönecek. Evet, göbekten U dönüşü. Komple dönüşümü tamamlıyorum. Dönüşümü tamamladıktan sonra devam ediyorum. Tekrar nereye? Rampaya doğru gidiyoruz.
Rampa dediğimiz bölüme geldik arkadaşlar. Sola doğru sinyalimizi veriyoruz. Burada hızımı biraz azaltıyorum arkadaşlar. Karşıdan araba vesaire geliyorsa burada mutlaka mutlaka bekleyin. Araçlar geliyor ama onlar gelmeden ben dönerim. Dönüşümü tamamlıyorum. Hatta biri aldım fark ettiyseniz yavaşladım. Sinyalimi kapatıyorum. Devam ediyorum tekrar. Evet, bitişe doğru yaklaşıyoruz. Kanalıma abone olup beğenelim. Yorumlardan Fatih Hocama selamlar derseniz çok mutlu olurum. Sevinirim. Burada bir emek çekiyoruz. Karşılığını almak çok güzel oluyor. Sizleri de sınavdan geçmenize yardımcı oluyorsak ne mutlu bize. Mutlaka girişte sağa doğru sinyalimizi verelim arkadaşlar. Beni dinleyen herkese teşekkür ederim.